Ferhat, nereye geldik?
Şu an New York'tayız.
New York'tayız.
Brooklyn'in bence en güzel food marketlerinden birindeyiz. Şimdi Muzaffer size gösterecek. Burada açık büfe. Her şey var. Salatadan tut, işte ana öğüne kadar, ana yemeğe kadar, mezelere kadar her şey. Tatlı kısmı da var. Tatlıyı da göster.
Tatlı kısmı çok fena. Şöyle bir bakalım. Abi bu pastalar kaç kişilik ya? Çok fena.
Ben Brooklyn'de yaşarken sürekli geliyordum buraya. Yani hem ucuz, hem çok lezzetli, hem helal. İşte Özbek market, öyle diyelim.
Ha burası sahibi Özbek.
Özbek, Özbekler.
O yüzden Özbek yemekleri de var.
Genel ürünler de Özbek ve Türk yemekler. Hatta köşede döner yapıyorlar. Şu abi.
Oo, dönerci var ya köşede.
Burada döner, et döner yapıyorlar.
Çok iyi. Döner bitmiş. Böyle. Ha, ekmek acaba onların mı? Fırınları da var ha. Ekmeği de onlar pişiriyor olabilir. Çok taze değil ama.
Ya bizim normal elimizde ekmekler var ya.
Şunlar.
Çok iyi Özbek ekmek.
Pide bunlar da. Çok iyi.
Gel açık büfeyi göster ya. O şuradaki yemekleri göster.
Açık büfeye gidelim.
Öyle şeyler var. Ben mantı aldım bu arada.
Ha?
Mantı aldım.
Çok iyi. Aha, bize getirdi mi mantıdan mı?
He, Tahir abinin bize getirdiği.
Mit var mı içinde bu?
He, mit.
O harika ya. Evet, açık büfe.
Şu buradan başla. Sona kadar.
Harika. Salata var.
Samsa var bu arada.
Her çeşit. Alalım mı?
Yani bir Özbek restoranda yiyebileceğiniz bütün yemekler var.
Şu.
Samsa'dan ya o şey, o samsa değil o.
Bu kızartılmış şey ya.
Bak samsa şurada bak bu arada bak Türk baklavası falan da var.
Aa, baklava var.
Midye var, havuç dilim var. Yani bir Özbek restoranda yiyebileceğin bütün yemekler burada var hazır olarak.
Bunlar salmon.
Samsa görmüştüm az önce.
Balık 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 bölümü.
Samsa görmüştüm az önce. Ha, samsa.
Kokusu çok güzel bu arada.
There you go.
Çok taze.
Samsa, beef lamb. Alırız buradan birkaç tane. Sigara börek var kanka. Muzo.
Şey kap.
Bak bak. Sigara börek.
Hadi gel alalım ya.
Evet alalım. Kaç tane samsa alalım?
Bir tane al.
Faruk geliyor mu?
Faruk burada 2 gün kalacakmış.
Nerede?
New York'ta.
Faruk burada mı kalacakmış gelirken?
2 gün kalacak.
Ne, yarın mı geliyor?
Yarın 6'da buradaymış.
Aa çok iyi mi?
Akşam herhalde.
Beef samsa. Isıtırız bunu. İki tane alalım.
Ha. 2 tane al. Çeşit çeşit alalım. Ondan 2 tane al.
Okey. Bir.
Sigara böreği.
Sigara böreği tanesi 1 dolar.
2 tane al ya.
Okey.
Yenir mi bilmiyorum.
Neli ama bir bakayım, cheese diyor. Bence gerek yok sigara böreğine.
Sigara börek.
Sigara börek.
Abi sen yakınlaştı. Sigara börek.
Ya bu arada marketin kapanma saatlerindeyiz.
Güzel. Evet.
Normalde bu üst katlar da full dolu.
Aa, iki katlı, evet.
Yani onlarca çeşit, yani arayacağınız her şey var burada.
Evet.
Şu an ama sonlara geldiğimiz için pek bir şey kalmadı.
Yani Ferhat'ın buranın pazarlama müdürü olduğunu söylemeyeceğim tabii ki de.
Yok yok, ben daha önce buraya yakın yaşıyordum.
<laughs>
O yüzden sürekli gidip geliyordum buraya. Yani hazır mantı var mesela, pişirmişler.
Ya bu açık yemeğin olması çok iyi.
Pilav var, pilav var, mantı var. Ya her şey var. Bak burada şey, sıcak yemekler.
Aynen.
Göster. Dolma var mesela.
Açık yemeğin olması çok iyi. Aa, dolma var ya. Oha, ev dolması.
Burada biliyorsunuz Brooklyn'de ciddi bir Türk nüfusu var. Ya sadece bizim Türkiye'deki Türkler değil, Türkiye devletlerdeki milletlerden de bayağı insanlar var.
Evet. Evet.
İşte Rus ağırlıklı bir bölge aynı zamanda. Yani o yüzden buradaki nüfusa hitap ediyor burası. Çok yoğun bu market.
Ya bir de burada birden çok böyle market var.
Evet, buna benzer var. Birkaç tane var burada.
Yani aynı ürünleri benzer tutan çok şey market var.
Aynen öyle.
Ama burayı ilk defa görüyorum. Çok güzelmiş.
Güzel.
Başka ne alalım?
Mantı aldım, samsa aldım. Başka ne alabiliriz?
Bulamadığımız, burada bulabileceğimiz bir şey var mı?
Bizim orada bulamayacağımız. Ne var? Bu taco.
Karşı tarafa da bakıyorum da.
Karşı tarafa bakmadık bu arada, aynen. Ya ben buranın şeyini seviyorum. Salatalık turşusu çok güzel bu. Bu arada tatlı sevdiğim bir şey var mı?
Bu arada Muhammedler çok selam söyledi.
Aleykümselam kanka.
Yani çok görmek istediler seni de dedim yani.
Nasıl?
Konuşuruz zaten.
Göremedik abi. Ah şu harika.
Şu geçen yediğimiz salataya benziyor. Ne o?
Turşu. Nerede?
Hayır, salata turşusundan mı bahsediyorsun?
Salatalık turşusu, kornişon.
Yapıştır. Hemen bir tane kapa.
Tamam, büyük. Büyük büyük yok mu?
Şu fena.
Diğerleri küçük gibi. Küçük mü alayım? Ya küçük alayım ya.
Küçük al ya. Ha, büyük şuradaymış. Ama küçük al bence, o yeter. Her şeyin fiyatını kasada nasıl anlıyorlar ya?
Tartıyorlar.
Ama hepsinin fiyatı farklı.
Kornişon gerçekten tabii canım.
Taze olmaları güzel. Her şey böyle taze.
Kapak nerede? Burada mı? Aa bu işte. Senin geçen yediğin şey.
Aynen.
Hatırladın mı?
Aynen o salata.
Havuç tatlısı.
Acı, acı mıydı? Acıydı sanki.
Hafif bir acılığı şeyi vardı.
Rus şeyi salatası.
Yeah. Korean style diyor ama. Oh shit.
Korean style. He.
Ondan da alayım bir tane. Alayım değil mi?
Şöyle al al.
Senin teyzen de buraya gelip alışveriş yapıyor herhalde.
Aynen ya. Ben de Taşkent Taşkent fırın mırın bir şeyler diyoruz.
<laughs>
Demek burası.
Bak.
Ama bunu şeyden... Ha tamam, aynen onu buradan almış ya.
Bu ben
Kesinlikle bu. Başka nereden bu?
Aynısı.
Oo. Eline de yakışıyor ya.
Benim mi?
Aynen.
<laughs> Eyvallah. Ya ben herhalde biz burada yaşamaya devam etseydik sadece buradan yesen her şeyini yersin.
Okey.
Eğer mesela yemek yapmaya vaktin yok.
Aynen. Ve her çeşidi yersin.
Aynen. Yemek yapmaya vaktin yok. Burada her şeyini alırsın. Hazır zaten. Uygun bu arada fiyatlar gerçekten.
Tabii canım, sürümden kazanıyor gibi.
Hani aynen burası sürümden kazanıyor dediğim gibi.
Böyle sebze meyve reyonu da var.
Ne?
Gel bir bakalım, yoğurt varsa yoğurt alalım. Yoğurt her yerde bulunmuyor. Güzel yoğurt. Aa bak bu meyve suları da güzel ha.
Bu normal her markette var. Bak.
Hani bizim Akiflerin meyve suyu yok.
<laughs> Bak bunlar normalde dolu olur hepsi.
Burası bomboş.
Ama boş.
Peynirimiz var da yoğurt baktım.
Ya. Bu tarafa baktık mı hiç?
Yok, bu tarafa bakmadık işte.
Şu tart çok fena duruyor.
Bunu artık böyle hazır satıyorlar herhalde.
Karnıyarık.
Oh man, karnıyarık var. İsmi ne? Stuffed eggplant with beef. Spring salad. Eggplant sandwich.
Bak yoğurt salat dediği cacık. Bak burada yoğurt salat demiş ama cacık.
Oh.
Bizim cacık.
İsmi güzel oturmuş aslında.
Evet. Sushi seviyor musun?
Sushi.
Aha.
Ne var içinde? Neli?
Bu
Gel yiyelim ya yolda atarız.
combo roll. Şey salmon roll varsa salmon roll alabilir. Diğeri şey diyor. Pitted bread olive.
Philadelphia roll ne lan?
Philadelphia roll.
Oğlum her şeyi ünlü ya Philadelphia.
Evet.
Aha şu ne? Salmon pork. Aha, pork olmuş o.
Salmon.
Pork başka bir şey abi.
Tamam.
Güzel. Evet, 10 dakikamız dolmak üzere. Son bir şey diyecek misin Ferhat?
Yani buraya yakın olan arkadaşlar varsa mutlaka kesinlikle uğrasınlar. Yani tavsiye edilir.
Şöyle ben de gireyim. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Salmon mı? California roll.
Hoşçakalın.
Bye.